Bugün bizim günümüz. Kariyerimizde ilerlerken akademik olarak da kendimizi geliştirebildiğimiz, çocuklarımızın güvenilir ellerde olduğunu bildiğimiz, tedbiri elden bırakmadığımız, çalışırken ara verip nefes alabildiğimiz, lezzetli ve taze yemekler yiyebildiğimiz, sağlık hizmetlerine kolayca erişebildiğimiz, ulaşımı dert etmediğimiz, ülkemizin milli teknoloji atılımında önemli görevler üstlendiğimiz, yeni teknolojiler geliştirip savunma sanayine adımızı gururla geçirdiğimiz TÜBİTAK SAGE'de her gün bizim günümüz. Yaşanmış ve yaşanacak diğer günler gibi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.